Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bedavaya nasıl Dominus koleksiyonu yaparsınız bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma şuradan bir yerden abone olursanız çok çok mutlu olurum. Daha hiçbir videom yok ama yarım saat sonra yüklenecek ilk videom. Siz burada zaten abone olursanız görürsünüz abi. Neyse, hiç uzatmadan videoma geçiyorum. Gençler, şimdi açıklama kısmında verdiğim oyundan, linkten bu oyuna ulaşabilirsiniz. Bu oyuna hiç uzatmadan gireceğim. Buradan gördüğünüz gibi toplamda 1621 tane badge, yani rozet gibi bir şey alabilirsiniz. Şimdi oyuna girsin, ben bir ekran oyun kayıt moduna geçeyim. Evet gençler, şimdi oyunumuza girdik. Şimdi böyle bir yerde başlatıyor bizi, gördüğünüz gibi bayağı uzun bir yer. Direkt önümüze Dominus badge'lerini veriyor ama siz bu badge'leri almayın çünkü profilinize gözükmez böyle yaparsınız. Şuradan başlayın abi, tamam mı? Şimdi gidelim bir en son doğru. Ben buraları hızlandırırım belki üşenmezsem. Muhtemelen hızlandırırım şimdi. Gördüğünüz gibi 2'den ta 900 falan oralara kadar gidiyor. Bayağı bir badge alacaksınız sadece buradan. Gördüğünüz gibi almaya da başladım zaten. Hemen şunları. Sağ alttan da görebilirsiniz hepsini. Biraz laklı laklı geliyor. Oyunumda kasıyor. Sadece şunlar yüzünden kasıyor bu arada oyunum. Tamam, şimdi şunları hızlı hızlı alalım. Şu base'ler çok kastırıyor oyununuzu, dikkat edin. Benim bile kastı yani. Şöyle hızlı hızlı alalım buraları, hızlandırdım zaten şu anda. Evet gençler, şu anda sona doğru yaklaştık, gördüğünüz gibi bayağı uzun sürdü şunların hepsini almışsınız. Siz tabi burayı bir 15-20 saniye olarak falan göreceksiniz ama ben burada 5 dakika falan harcadım ya da fazla olmuştur, 5 dakika vermişimdir biraz. Neyse, burada toplamda 1069 adet badge aldık. Şimdi dediğim gibi Dominus'ları en sona bırakın. Dominus'ları es geçiyorum şimdi. Şuradaki, oha bayağı varmış lan. Badge'leri alacağım şimdi. Gördüğünüz gibi oyunum düzeldi şu anda. Niye? Çünkü habire badge geliyordu aşağıdan. Tekrar kasmaya başlayacak zaten. Biraz laklı laklı geliyor. Hiç gelmedi diye üzülmeyin. Bakın hepsi gelmeye başladı tekrardan. Bayağı bir de geliyor yani. Bu bayağı var galiba burada. Neyse, ben bunların hepsini tekrardan hızlandırılmış bir şekilde alayım. Şimdi tekrardan hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz. Evet gençler, şimdi ben burada baya baya olduğu için çok zamanımı alacaktı bu. Hepsini almak istemedim. Zaten bunların çoğu işe yaramaz şeyler. Siz tabi isterseniz alabilirsiniz. Şimdi burada Beige Walk diye bir şey buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. En son basacağım. Şimdi biz Dominus'a doğru yürüyelim. Dominus badge'lerini alalım. Ama siz dediğim gibi buradan önce almak istediklerinizi alın. Mesela şunu ben almak isterim. Şunu alayım. Gelsin. Tamam. Buradan almak istediklerinizi alabilirsiniz. Bu arada bu çocuk Türk Ali Mine. O işte tanıyorum ben onu. Bir tane videoda görmüştüm. Bir tane YouTuber'ı. Neyse.
Zaten burada da Türkler de varmış gördüğünüz gibi. Şuradan kenardan yürüyelim de artık bej gelmesin. Şuradan yürüseniz bile bej geliyor yani, o kadar fazla bej veren bir tane oyun. Biz önce Dominus'larımızı alalım. Ama siz buradan almak istediklerinizi alın, ardından Dominus'larınızı alın dediğim gibi. Çünkü ilk önce Dominus'ları almazsınız, en sonunda Dominus'ları almazsanız bunlar gözükür profilinizde. Bu Dominus'ları kullanamayacaksınız fakat yeni arkadaş, Roblox yeni başlayan arkadaşlarınızı alt kısımda Dominus'um var benim diye trolleyebilirsiniz. Zaten clickbait olduğunu düşünmüyorum. Sadece başta koleksiyonunu yapmak derim. Koleksiyonunu da yaptırıyorum zaten abi. Hemen şu Dominus'ları da alalım. Hızlı bir şekilde. Adam speed hilesi aç. Hadi be, bunu arttırabiliyor muyum? Ana, bunu arttırabilir misiniz? Allah, kaldım kaldım kaldım. Sıkıştım. Kaldım. Tamam, bir reset karakter çekelim. Uf. Tamam, walk speed'inizi falan arttırabiliyormuşsunuz. Ben bilmiyordum. Arttırarak hepsini hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle walk speed'imizi tekrardan arttırırım. Tamam, şimdi şu Dominus'ların hepsini hızlı bir şekilde, ama muhtemelen oyununuz kasacaktır, haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı hepsinden alalım. Şöyle daire çizerek alıyorum ben. Şöyle hepsini aldık neredeyse. Hop şöyle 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 ve son Dominus'umuzda, Tixi Dominus'umuzu da aldık abi gördüğünüz gibi. Zaten hız varmış. Buraları hızlı bir şekilde yaparsınız. Aman dikkat, oyununuz falan çökmesin. Benim bile deli gibi kasıyor. Grafikleri bire almayı unutmayın kesinlikle abi. Neyse, ben şu an Dominus BC çok ihtiyacım olmadığı için bunların hepsini çölleyebiliyorum ya, alabiliyorum. Oyunun linki açıklamada var dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like yorum atarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bu arada şunu da deneyecektim. Bir dakika, şunu deneyecektim. Allah, oyunum kasıyor. Yes dedim. Bir şey olmuyor galiba. Allah, ne oldu lan? Ha, yeni bir tane oyunu attı. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Yani o şeye basmayın. Neyse aynı oyunu attı gene galiba. Aynen böyle bir şey. Teleport to main back game falan, neyse. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi aşağıdan like atarsanız çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz de abone olup zil butonuna basarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.